Bu Japon balıkları da hepsi birbirine benziyor ha.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan sağ.
Aslan, uyudun mu?
Hı. Hı?
Uyudun mu?
Hı.
Hayatım, ışığı kapatmak ister misin?
Hı hı.
Iı mı? Beni çekici bulmuyor musun yani?
Ne alakası var ya? Bu nereden çıktı şimdi? Seni nasıl çekici bulmam ya? Hastanım senin kızım. Baksana gözlerime. Felfecir okuyor şerefsizler, görmüyor musun? Fanınım fan. Fan fin fonun olayım, ne olur kapattırma şu ışığı. Allah'ını seversen bir günde he de şurada ne olur ya.
Ay Aslan çok acayipsin. Madem beni beğeniyorsun, niye naz yapıyorsun? Hadi kapat ışığı. Hadi.
Kapatamam bir tanem. Kapattığım zaman hevesim kursağımda kalacak, ben biliyorum.
O ne demek ya?
Meyveciğim, ben sana ne zaman dokunsam bu annen gelip bir kıllık yapıyor. Anladın mı? Tam dokunacağım, hevesim kursağımda kalacak ondan sonra.
Ha, temkinli davranıyorsun yani.
E nasıl davranmayayım? Kadın radar gibi. Sensörlü apaçı ya. Elimi değdiğim anda geliyor.
Sen söyle Apache mi?
Yavrum sensörlü sensörlü. Şimdi ben sana dokunduğum zaman kadın beş saniye sonra içeriye giriyor. Bu ne demek? İletişim var kadında. Delilik hastalığı. Anlatabiliyor muyum yani?
Hmm.
İstiyorsan deneyeyim. Omuzuna dokundum. Beş sayı içinden bak, beş saydığın zaman burada.
Ay. Sizin de muhabbetinize doyulmuyor yani ha. Ne sessiz ev be. Herkes uykucu. Bu ne sizi be?
Bak gördün mü? Ne dedim ben sana? Omuzuna bir dokundum hemen avlamaya başladı. Akıl hastası kadın.
Saçmalama hayatım, annem değildir herhalde bu.
Annen o be kardeşim o. Nerede duysam tanırım onun sesini. Hem böyle hödük sesli köpek olur mu ya?
Ay yok canım, değildir hayatım. Yani kadın durup dururken niye havlasın ki?
Ee, maksat gıcıklık olsun, psikolojik baskı. Biliyor ya köpekten korktum, o yüzden yapıyor biliyorsun bunları.
Korkunç bir ses değil ki bu.
Nasıl korkunç değil ya? Duymuyor musun? Senin kulakları mı sakat? İyi dinle. Adamı gıcık eder ya. Kadının bütün mevzusu bana. Harp uyguluyor resmen ya. Heh. Ne?
Bak birazdan kapı açılır, ağzında kemikle içeri girer. Ben tanıyorum onu ya.
Aslan ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Bir sen eksiktin be. Gürültü makinesi. Hav hav hav. Pişt. Pişt. Defol be.
Pişt. Pişt. Arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dır etme oluyorum asla.
Kızlar, ben bu saçlarımdan çok sıkıldım artık.
Ee?
Boyatsam mı diyorum?
Ay ne gerek var ya, boş ver.
Kızım sen manyak mısın? Şimdi terli fırlatacağım. Bu yaşta saçım mı boyatılmış?
Ay sana ne oluyorsa.
Bu ne ya? Böyle cırtlak köpek sesi mi olurmuş?
Ay yazık, bu yavru köpek herhalde.
Ne biçim köpek bu ya? Kuşa benziyor resmen.
Kuş mu? Ay kudurmuş olmasın? Ben bir bakayım. Ah canım. Oo, çok şeker bu.
Ne oluyor ya?
Köpek miymiş? Evet evet köpek ama çok tatlı. Dur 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 bakayım.
Kıçı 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 kıçı.
Allah'ım bu gerçekten çok tatlıymış.
Oyuncak olmasın mı lan bu enayi?
Ay yok yok. Baksana tam da benim istediğim cinsten bu köpek.
Değil mi? Evet ya. Al yanına götür okula. <laughs>
Çok tatlı ya.
Ne yapsak?
Ya kızlar, alsak mı biz bunu içeriye?
Manyaklaşma ya. Babam köpekten korkuyor biliyorsun.
Ya yok artık, bundan korkulur mu?
Korkar valla. Zaten böyleleri daha korkunç oluyor.
Ay, bence bundan korkmaz. Çok şeker. Kuçu.
Ne, ne yapıyorsun Aslan ya? Hadi gel.
Dur bir saniye bak geliyor yine ses geliyor. Bir dakika dur.
Hayatım gelseydi gelirdi şimdiye kadar.
Bana bak niye kesildi peki avlama sesi?
Aslan yeter artık. Geleceksen gel, yoksa ben yatıp uyuyorum bak.
Yavrum geleceğim bir tanem, acele etme ne olur. Beraber uyuyacağız. Uyum içerisinde yani, anlatabiliyor muyum? Bekle bekle. Psikolojimi bozdu çünkü bu.
Hadi.
Hadi hadi bir dakika tamam.
Aslan.
Ha?
Işığı kapatmıyor musun?
Kapatacağım hemen acilen. Bir saniyenin içerisinde. Şu köpek bir sussun ondan sonra.
Of hayatım, havlar havlar susar o, merak etme. Hadi gel lütfen. Bak sustu artık, hadi gel.
İnşallah. Psikolojim bozuldu biliyor musun? Anlatabiliyor muyum yani? Arkadaş ne iştahım kaldı ne afiyetim ya. Vallahi diyorum bak. Psikolojim bozuyor bu kadın benim ya.
Yorgan. Allah Allah. Mehmetciğim ben delirdim ya.
Aslan, bir dakika panik olma. Of.
Yeter ya. Elim ayağım titriyor. Psikolojim bozdu bu kadın benim ya. Bir gün köpek oluyor, bir gün eşek oluyor, bir gün hayvan oluyor.
Aslan,
Ben delirdim ya.
lütfen sakin ol. Belki hıçkırık falan tutmuştur kadıncağızı, lütfen.
Ben şimdi onun kafasına beş on kalasla bir vurayım da bakayım bak hıçkırık nasıl geçiyor korkudan. Sen gör. Beş dakikaya geliyorum. Aynı psikoloji, aynı enerji devam ettir. Severim senin kedi gözünü. Hemen geliyorum.
Ya.
Yavrum.
Bu köpek de taktı bana ha.
Valide Hanım sen rahatsız mısın abisi?
Ne diyorsun sen be?
E niye havlayıp havlayıp duruyorsun ya?
Efendim?
Efendim? Yaktın lan beni. Ben kaç senelerdir bu anı bekliyorum biliyor musun? Senin var ya... Çık git lan buradan. Hav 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 hav. Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun soruyorum. Sadece soruyorum. Öyle ha ha böyle elin kalır işte. Çık kapını kırarım. Kapını kırarım. Çık git buradan. Bak git diyorum. Yürü. Çık git. Hadi beni. Hav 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 hav. yirmi senedir tık yok lan. Gel lan buraya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır,
Köpek oğlu köpek. Kahverengi porsuk küreği görünce nasıl kaçtı biliyor musun? Adresi bulamaz şimdi.
Utanmıyorsun değil mi? Küçücük köpeğe kürekle saldırmaya.
Saldırmadım, kovaladım sadece.
Küreksiz kovalamaya maçan yetmedi değil mi?
Ne alakası var yani sen şimdi benim köpekten korktuğumu mu zannediyorsun?
Korkmadığını mı zannediyorsun?
E korkmadım kardeşim. Hoşlanmıyorum. Böyle bir ayaz kokusu geliyor. Kokusundan hoşlanmıyorum. Mevzu o yani.
Ha, güzel. Yersen tirşen.
Yani ben şimdi korkuyorum dersem sen rahatlayacak mısın Asalet Hanım?
Çok.
Tamam kardeşim ben köpekten çok korkuyorum. Rahatladın mı?
Çok.
Süper. Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin. Böyle delir işte.
Sana da.
Kaynana arkana yaslan.
Çok.
Benim kral aslan.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.